Sevgili arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bugünkü videomuzda 10. sınıflar 1. dönem 1. yazılı sınav hazırlık çalışmalarıyla sizlerle birlikte olacağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden sorularımızı paylaşalım. Üzerinde hep birlikte değerlendirme yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk ünitemiz Türkistan'dan Türkiye'ye. Bu ünite içerisinde ilk kazanımımız Türkistan'dan Türkiye'ye var olan süreçte askeri gelişmeler. Şimdi burada bu soruda biz sizden bu dönemde meydana gelen askeri gelişmeleri isteyeceğiz ama kronolojik sıralama olarak isteyeceğiz. Arkasından önemini ve kimler arasında yapıldığını ne yapacağız? Bilmemiz bize sınavda fayda sağlayacak. Arkadaşlar, hemen kronolojik olarak biz burayı bir sıralayalım savaşlarımızı. İlk olarak Dandanakan Savaşımız geliyor. Arkasından Pasinler Savaşımız yer alıyor. Hemen onun arkasından Malazgirt Savaşımız geliyor. Yine onun arkasından Miryokefalon, Kösedağ daha sonra yer alacak. Miryokefalon'dan sonra Hıttin Savaşımız ve en sonunda da Kösedağ Savaşı yer alacak. Biz burada şu anda Türkistan'dan Türkiye'ye olan askeri süreçteki askeri mücadeleleri kronolojik olarak ne yaptık? Sıraladık. Peki bu savaşların önemi ne? Şimdi arkadaşlar, Dandanakan Savaşı'nın önemi tarihte 1040 yılında yapılan bu savaşla Gazneliler yıkılma sürecine girdi. Büyük Selçuklu ise kuruluş sürecine girdi. Hatta bu savaşın öyle bir önemli özelliği var ki tarihte başka bir benzeri yok. Aynı savaşta aynı topraklarda bir Türk İslam devleti yıkılırken yerine başka bir Türk İslam devleti kuruluyor. Peki Dandanakan Savaşı kimlerle oldu? Gazneliler ve Büyük Selçuklular arasında oldu. İşte bu soruda biz ne diyoruz? Yani hemen arkada verdiğimiz savaşların da bu şekilde e, sıralanmasını istiyoruz. Pasinler Türklerin Anadolu için yaptığı ilk savaş. Arkadaşlar, Pasinler Savaşı Türklerin Anadolu için yaptığı ilk savaş. Peki kimler arasında oldu? Sevgili dostlar, Bizans ile Büyük Selçuklu arasında gerçekleşti.
Hemen bir diğer savaşımız yine Anadolu için yapılan ilk savaştan ziyade ikinci savaş ama Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Arkadaşlar, Anadolu'nun kapısı da Türklere bu savaşta açıldı. Bizim açımızdan önemi bu. Peki kimlerle oldu? Yine bu savaş Büyük Selçuklu'yla sevgili dostlar Bizans arasında gerçekleşti. Peki Miryokefalon Savaşı, biz bu savaşa ne diyoruz arkadaşlar? Bu savaş Anadolu'nun tapusu olarak adlandırıyoruz. Yani Anadolu'nun tapusu olarak adlandırılan savaş nedir dersek arkadaşlar işte orada da karşımıza hangi savaş gelecek? Miryokefalon Savaşı gelecek. Peki önemi Anadolu'nun tapusu diyoruz. Bu savaş Bizans ile dostlar Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşandı. Bakın diğer iki savaşımız Bizans ve Büyük Selçuklu ama burada Bizans ve hangi devletle yaşanıyor? Anadolu Selçuklu arasında yaşanıyor. Arkadaşlar, Hıttin Savaşı'nda ise tarihi önemi Kudüs Haçlılardan geri alınıyor. Hatta alan komutanımız kimdi? Selahaddin Eyyubi. Bu fetihten dolayı ne yapıyoruz? Selahaddin Eyyubi'ye Kudüs Fatihi unvanını veriyoruz. Yani tarihte Kudüs Fatihi unvanıyla anılan hükümdar kimdir dersek Selahaddin Eyyubi. Hatta bu kısmı söylerken buranın da cevabını verdik. Savaş Haçlılar ile Eyyubi devleti arasında gerçekleşiyor ki bu savaşta Haçlılar yeniliyor ve Kudüs ele geçiriliyor. Peki arkadaşlar, Kösedağ Savaşı ise Kösedağ Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile, bakın önce bunu yazalım. Moğollar ve Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapılan bir savaş. Bu savaşla ne oldu? Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu. Sevgili dostlar. Bu savaşta Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu ve Anadolu'da ikinci beylikler dediğimiz beylikler kuruldu.
Evet. Şimdi burada Türkistan'dan Türkiye'ye dediğimiz bu bölümde 3 tane önemli unsur var. Askeri süreç, bunları bileceğiz ve bunları bilmek yetmiyor, kronolojik olarak bileceğiz. Arkasından bunlara dair önemi nedir? Bunları bilmek zorundayız ve kimler arasında yaşandığını da bilmek zorundayız sevgili arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Malazgirt Savaşı sonrasında kurulan beyliklerin isimleri ve kuruldukları yerleri tabloda düzenleyin demişiz. Arkadaşlar, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk beylik Saltuklardır. Daha sonra Mengücekliler, Artuklular, Danişmentliler ve de Çaka Beyliği kurulmuştur. Arkadaşlar, Saltukluların kurulduğu yer günümüzdeki Erzurum bölgesinde kurulmuştur. Mengücekliler Erzincan bölgesinde kurulmuştur. Artuklular Mardin, Batman, Diyarbakır bölgesinde kurulmuş. Danişmentliler Tokat, Niksar bölgesinde kurulmuş. Çaka Beyliği ise Batı Anadolu'da İzmir'de kurulmuştur. Şimdi hemen kısaca bilgi verelim. Bu beylikler içerisinde Anadolu'da ilk kurulan beylik nedir dersek Saltuklular olarak alacağız. Mengücekler deyince aklımıza Divriği Ulu Cami gelecek. Artuklular deyince aklımıza Malabadi Köprüsü gelecek. Danişmentliler deyince aklımıza Anadolu'da kurulan ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi gelecek. Ve bu beylikler içerisinde en güçlü olanı kimdir dersek Danişmentliler. Hatta Anadolu'da kendi adlarına para bastıran ilk Türkler kimdir dersek yine Danişmentliler olacak. Ve Danişmentlilerin bu topraklardaki mücadelesini anlatan destan ise Danişmentname Destanı olarak karşımıza çıkar. Çaka Beyliği'nin en önemli, yani çok önemli bir özelliği var. Türk tarihinin ilk denizci beyliğidir sevgili arkadaşlar. Türk tarihinde ilk denizci beylik kimdir dersek aklımıza Çaka Beyliği gelecek. Evet, beyliklerimizin yerlerini bilmemiz gerekiyor. Harita üzerinde bunları göstermemiz gerekiyor. Yani bir harita karşımıza geldiğinde Erzurum neredir, Erzincan neredir, Diyarbakır, Mardin, Batman neredir, İzmir neredir? Bunları da bilmemizde fayda var. Hani bu haliyle de gelebilir. Harita haliyle de hocanız size bu soruları Sorabilir. Hatta illeri verebilir. Buralarda hangileri kuruldu ya da haritayı verip harita üzerinde kurulan yerleri gösterebilir. Ama Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Bunu biliyoruz ve burada artık beylikler kuruldu. Bu beylikler ilk Türk beyliği olarak geçiyor ki bu topraklara gelip İslamiyet'i, Türklüğü yayan ilk beyliklerdir arkadaşlar. Bu beyliklerin yapmış olduğu her uygulama kendinden sonra Anadolu'ya gelen Türklere örnek teşkil etmiştir. Evet, hemen bir diğer sorumuza bakalım. Üçüncü soru. Arkadaşlar, Asya Hun Devleti ve Karahanlı Devleti kendilerinden sonra kurulan devletlere idari ve askeri alanda örnek olmuş mudur? Olduysa gerekçeleri nedir? Olmadıysa gerekçeleri nedir? Açıklayın denilmiş. Sevgili dostlar, Asya Hun Devleti tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Karahanlı Devleti ise tarihte bilinen ilk Türk İslam Devletidir. Dolayısıyla birinin ilk Türk devleti olması, hatta şöyle diyelim, Asya Hun Devleti'nin ilk Türk devleti olması, Karahanlı Devleti'nin ilk Türk İslam Devleti olması bazı ilkleri ortaya çıkarmıştır. Yani ilk Türk devleti Asya Hunlarsa uygulamış olduğu sistemler kendilerinden sonraki devletlere örnek teşkil edecek. İslamiyet'le Türklüğü sentez olarak bir araya getiren ilk Türk İslam Devleti Karahanlı ise kendinden sonraki kurulan Türklere, devletlere örnek teşkil edecek. Yani Asya Hun Devleti'nin ilk Türk devleti olması, Karahanlı Devleti'nin ilk Türk İslam Devleti olması, yapmış oldukları uygulamaların kendilerinden sonra gelenlere örnek teşkil etmesi. Evet. Yani bir alanda eğer ilk olan varsa bu ilk olanlar kendilerinden sonra kurulacak devletlere örnek teşkil edecek. Sevgili dostlar, Asya Hun Devleti Doğu Batı şeklinde yönetilmiştir ve daha sonraki yıllarda da diğer Türk devletleri aynı şekilde yönetilmiştir. Kut anlayışını uygulayan Asya Hun Devleti kendinden sonraki Türk devletlerinde de aynı anlayışla devam etmiştir. Özellikle Metehan döneminde Asya Hun Devleti ne yapmıştı?
Onlu sistemi getirmişti ve onlu sistem kendinden sonraki birçok devlette görülüyor. Karahanlılarda ise ilk Türk İslam mimarisi, ilk Türk İslam devlet yönetimi, ilk Türk İslam askeri modelleme, ilk Türk İslam edebiyatının ilk örnekleri bu dönemde ortaya çıkıyor ki artık bunlar da kendilerinden sonraki Türk İslam devletlerine birçok konuda örnek teşkil ediyor. Evet, böyle bir soruyla da karşılaştığımızda karşımızda cevabımız bu şekilde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hemen bir diğer soruya baktığımızda tabloda verilen hükümdarlık alametlerini İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası şeklinde ayırarak ilgili yerlere yazınız. Arkadaşlar, Türkler İslamiyet'i kabulünden önce hükümdarlık alametleri farklıydı. İslamiyet'ten sonra İslamiyet'le beraber gelen bazı alametler var ki bunlar ne yaptı? Diğerleriyle birleşerek daha farklı bir sentez ortaya çıkardı. Özellikle İslamiyet sonrasında burada kullandığımız ünvanlar nedir dersek arkadaşlar, çetr. Nedir arkadaşlar? Hutbe. Nedir arkadaşlar? Tıraz. Nedir arkadaşlar? Hilat ve şöyle bir bakayım. Evet, menşur. Şimdi bunlar ne zaman hükümdarlık alameti olmaya başladı Türk tarihinde? Türklerin İslamiyet'i kabul etmesiyle. Arkadaşlar, çetr üzerinde ayetlerin olduğu bir şemsiyedir. Hutbe bir Türk İslam Devleti kurulduktan sonra Cuma namazında hutbede halife isminden sonra bu toprakların hükümdarı A kişisidir, bu toprakların hükümdarı B kişisidir şeklinde söylenmesi gerekiyor. Bu da bir hükümdarlık alametidir. Tıraz, hilat halife tarafından hükümdar olunan kişiye gönderilen giysiler ve çeşitli hediyeleri oluşturuyor. Menşur ise bir onay belgesidir. Yani halife hükümdar olan kişiye hükümdarlığın kutlu mübarek olsun şeklinde bir mektup gönderiyor. Buna da biz menşur adını veriyoruz. İslamiyet sonrası hükümdarlık alametlerimiz bunlar. Geriye kalanları ise nereye alabiliriz? İslamiyet öncesine alabiliriz. Evet, böyle bir soru geldiğinde de karşımıza ola ki bir yerlerde çıkabilir. Ne yapıyoruz? Bu şekilde bir ayrıştırma yapıyoruz. Bir diğer sorumuza baktığımızda sevgili arkadaşlar, Tabii bunlar çalışma soruları, bunlar bize yol gösterecek sorular. Büyük Selçuklu Devleti ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında askeri yapılanmada görülen farklılıklar nelerdir? Sevgili arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulduğu bölgeyi bilmemiz lazım. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulduğu bölgeyi bilmemiz lazım. Şimdi en önemli farklılık sevgili dostlar, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulduğu yer itibariyle üç tarafının denizlerle çevrili olması ve dolayısıyla en önemli farklılık hangi gücü kendi içerisinde bulundurması? Donanma gücünü kendi içerisinde bulundurması. En önemli karşımıza gelebilecek farklılık bu. Peki Büyük Selçuklu Devleti'nde olup da Anadolu Selçuklu Devleti'nde olmayan ya da Anadolu Selçuklu Devleti'nde olup da Büyük Selçuklu'da olmayan arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nde var ama Büyük Selçuklu'da yok. Nedir? Donanma gücüdür. Bunu da asla ve asla unutmuyoruz. Bunun nedeni ise ülkelerin kurulmuş olduğu coğrafyayla alakalıdır. Evet, bir diğer sorumuza baktığımızda Anadolu Selçuklu Devleti'nde görülen Keykavus, Keyhüsrev, Keykubat gibi unvanların hükümdarlar tarafından kullanılmasının nedenleri neler olabilir? Mesela Büyük Selçuklu Devleti'nde kullanılan ünvanlara baktığımızda Sultan ünvanını görüyoruz. Han ünvanını görüyoruz. Hakan ünvanını görüyoruz. Sultanul Azam ünvanını görüyoruz. Peki bu ünvanların yine Anadolu Selçuklu Devleti'nde de karşımıza çıkıyor ama Anadolu Selçuklu Devleti'nde görülen şu ünvanlar neden diğer Türk İslam devletlerinde yok? Çünkü arkadaşlar Keykavus, Keyhüsrev, Keykubat gibi ünvanlar, bu ünvanları kullanan hükümdarların Fars kültüründen etkilendiğini gösterir. Yani İran kültüründen etkilendiğini gösterir. Bunu da unutmayalım. Yani ne diyeceğiz? Fars kültüründen etkilendiklerini gösterir. Yani bunun nedeni bu. Fars kültüründen etkilendiklerini gösterir. Neden Keykavus, Keyhüsrev, Keykubat gibi ünvanlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Arkadaşlar Türkistan'dan Türkiye'ye askeri faaliyetler içerisinde Türklerin Anadolu için yaptıkları savaşlar var. Bu savaşlar, hemen savaşlarımızı yazalım. Kronolojik sıralamayla yazalım. Pasinler. Hangi savaş? Malazgirt. Hangi savaş?
Miryokefalon Savaşı. Arkadaşlar, Türklerin tarih boyunca Anadolu için bu dönemde yaptıkları savaş 3 tane. Pasinler Savaşı Türklerin Anadolu için yaptığı ilk savaş. Aynı zamanda Bizans'la Türkler arasında yapılan ilk savaş olma özelliğini gösterir ki diğer adı Hasankale Savaşı'dır. Dolayısıyla Pasinler Savaşı Erzurum ve çevresinde yapılmıştır. Malazgirt Savaşı arkadaşlar, bu savaşta Anadolu'nun kapısı Türklere açılmıştır. Ve ilk Türk beylikleri kurulmuştur. Peki Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu ve kim arasındaydı sevgili dostlar? Bizans arasında yapılan bir savaş. Peki aynı zamanda diğer savaşımızda Malazgirt Savaşı da aynı iki devlet arasında gerçekleşen savaş. Peki hocam, Pasinler Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı kimdi? Dostlar, Tuğrul Bey. Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı kimdi? Alp Arslan. Miryokefalon Savaşı ise Anadolu Selçuklu Devleti ile arkadaşlar kim arasında yapıldı? Bizans arasında yapıldı. Peki Miryokefalon Savaşı'nın yapıldığı sırada 1176'da Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarı kimdi? İkinci Kılıç Arslan. Sevgili dostlar, e, bu soruya da bu şekilde bir cevap vereceğiz. Bir kez daha söylüyorum. Türklerin tarihleri boyunca bu dönemde Anadolu için yaptıkları 3 tane savaş var. Pasinler, Malazgirt, Miryokefalon. Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu Bizans arasında yapılan ilk savaş, aynı zamanda Türklerle Bizans arasında yapılan ilk savaş. Hükümdarımız Tuğrul Bey. Malazgirt Savaşı Büyük Selçuklu'yla Bizans arasında yapıldı. Hükümdarımız Alparslan 1071. Bu savaştan sonra Anadolu'da ilk Türk beylikleri kuruldu. Neydi bu ilk Türk beylikleri? Saltuklular, Mengücekler, Artuklar, Danişmentler ve Çaka Beyliği. Miryokefalon Savaşı ise Anadolu'nun tapusu dediğimiz, yani artık bu topraklar Türklerin kardeşim dediğimiz ve Bizans'ın Avrupa'nın Türkleri artık Anadolu'dan atamayacağını anladığı savaş Miryokefalon Savaşı. Bu da kim döneminde? İkinci Kılıç Arslan döneminde. Arkadaşlar, son sorumuza bakalım. Malazgirt Savaşı ile tarihte Kösedağ Savaşı'nın ortak özellikleri nelerdir? Arkadaşlar, Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'da İlk Türk Beylikleri dönemi başlamıştır. Köse Dağı Savaşı'yla ise Anadolu'da ikinci Türk Beylikleri dönemi başlamıştır. Yani hocam Malazgirt Savaşı ile Kösedağ Savaşı'nın ortak özellikleri arasında bu her iki savaşın da arkasından Anadolu'da beylikler dönemi başlamıştır. İkinci beylikler dediğimiz beyliklerimiz kimlerdi dersek arkadaşlar Candaroğulları, Karamanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Osmanoğulları, Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları, Germiyanoğulları, Hamitoğulları, İsfendiyaroğulları gibi beylikleri biz bunlara örnek olarak gösterebiliriz. Arkadaşlar yazılıya hazırlık çalışmalarımızda hemen sorumlu olduğumuz yerleri 8 soruyla kısaca üzerinden geçtik. Soru tarzlarını gördünüz. Hangi hocalarınız hangi şekilde sorabilir? Dersinize giren hocaları en iyi sizler tanıdığınız için buna en iyi karar verecek olan sizlersiniz. Ama şu anda benim burada 8 soruyla sizlere anlatmaya çalıştığım olay aslında yazılıya kadar olan konuların %70, %80'lik kısmını ve ana tema olarak karşımızda duran kısımları karşınıza getirdik. Evet, yazılılarımız haftaya başlayacak. Şimdiden bol şans, başarılar diliyoruz ve yolunuz açık olsun diyoruz. Sevgili arkadaşlar, hayırlı geceler.